Evet arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi e, KOZAL hissesini e, inceliyorum bu aralar. E, merak ediyorum ne yapacak bu gelecek günlerde bu e, tabii pi, e, artık tam kapanma da var e, ülkemizde. E, dolayısıyla acaba hani pandemi zamanındaki gibi e, aynı şeyler oynar mı, oynamaz mı diye merak ettiğim için e, birkaç takım hisseler var takip ettiğim, işte KOZAL da onlardan biri. E, yani grafiksel olarak takip ediyorum bu arada arkadaşlar. E, şimdi daha önceden çizdiğim bir şey var burada. Bu dört saatlik bir grafik. E, şimdi buradaki görüntüye göre, yani ben buraya Fibonacci çizdiğimde, yani biz neredeyse e, altı yüz on, biz altı yüz on sekiz Fib'e kadar bir düzeltmemizi yani tamamlamışız gibi gibi görüntü olarak, teknik olarak e, şöyle bir bakalım olaya. Ve burada bir ikili dip sayılabilecek e, iki tane hareket var. E, bu iğne sarkmalar, bunlar panik e, satıcılara bağlı bir e, işlemdir. Yani veya e, endeks tarafından, yani e, kaldıraçlı vesaire e, kaynaklanan bir iğne olabiliyor bunlar. Ama e, baktığın zaman burada bir ikili dip mevcut. Tamam, hani üçlü dibe gider mi? E, gidebilir, o ayrı. Ama e, en azından burada bir ikili dip hareketi mevcut. Tamam, o bir ikinci. E, o bir birinci e, yani pozitif belki diyebileceğim bir şey. Yani bu bölgenin destek bölgesi e, olabilecek kapasitede olan bir yer. Yani e, bir yatırımcı olarak baktığın zaman acaba ne oluyor? Yani bu bölge tutuyor. Okey, altını sarkmadığı sürece ha belki bir yukarı doğru e, yani buranın dip bir bölge olma e, potansiyeli var belki diyebilirsin. Hani sadece takip ediyoruz. Sadece bu unsura göre hareket etmiyoruz. Bu sadece birincisi. Tamam. Şimdi e, incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Başka nelere dikkat ediyorum? Ee, şu günlüğü mü alsak? Neredeydi o seviye? Neyse, o herhalde iki bin on altı olması lazım. Onu boş ver, onu hiç karıştırmayalım. Bunu, yani kısa bir analiz zaten. Bu öyle fazla bir detayı, tarihini bilmem ne eskisine girmeye gerek yok. Ee, şimdi e, ayrı e, bir olayımız daha var. O da şu. Burada bir e, yani buradaki mum formasyonu hoşuma gidiyor. Tamam, dört saatlikte arkadaşlar. Yani, yani e, buradaki görüntü acaba bir M mi oluşturacak? Tamam mı? Bir M harfi. E, ve burada bir e, yükselen üçgen mi oluşacak acaba? Dipte oluşulan yükselen üçgenler güzeldir. Burada bir toplama olur. O toplamadan sonra çalışır ise e, güzel hareketler getirebilecek e, e, şeyi veriyor, e, şeyi veriyor bize. E, yükselen üçgenler formasyon adına. Tamam. E, bir ona bakıyorum arkadaşlar. E, bir de burada düşen major direnç çizgimiz var arkadaşlar. Tamam, biz bunu düşen major direnç, e, yani minor denebilir direnç ama major diyeceğim. Çünkü Şubat'tan bu yana üç ay falan olmuş. Ben genelde öyle bir iki aylık şeylere, e, düşen e, majorlara, e, şey, e, düşen dirençlere, yani major demiyorum, minor diyorum. Ama neyse, buna major diyebiliriz. E, hadi e, çünkü öyle e, bir görüntü veriyor. Gerçi bu dört saatlik e, bir grafik. Her neyse. E, asıl beni enteresan edenler, dur şu majora girmeden önce. Buradaki trend destek seviyesi, tamam, destek oynadı üç kez. Bu ikili dip. E, düşüşten sonraki ikili dip. E, bu, bu, bu bölgenin çıkıştan sonra yapmış olduğu düzeltme tam düzeltme diyebileceğimiz bir seviye bu seviye. Tam düzeltme. E, şey e, pardon. E, ana düzeltme. Tamam. E, bu, bu tam düzeltme değil, bu ana düzeltme. Tam düzeltme ne demek olur arkadaşlar? Tam düzeltme arkadaşlar, eğer bu bölge tutmayıp da bu bölge e, veya direnç oynuyorsa, ha, o, bura kırılır ise o zaman derim ki tam bir e, düzeltmeye doğru gidiyor. Tamam. Bu da tam düzeltme olur. Yani önce başladığı seviyeye, birinden biri, önce e, başladığı seviyeye, buradan başladığı misal trende, sonra trend tamamen başladığı yere geri dönerse ona tam düzeltme diyoruz. Tamam. Şimdi bu ise ana düzeltme. Ana düzeltme çıktığının işte yüzde ellisi veya yüzde altmış sekizi, yani altı yüz on sekize kadar geri çekilmesine biz de ta, e, ana düzeltme deriz. Hani ana düzeltme yetiyor bazen, yeni bir trend başlayabiliyor. E, ana düzeltme ise e, önce başladığı noktadan çıkış yapıyor, çıkış noktadan düşüş yapıyor ve çıktığı yere kadar geri geliyor. Tamam. Onu da söyleyelim. E, Türkçem biraz şey, e, bunu sürekli söylemek zorundayım. Çünkü bazı arkadaşlar e, bu adam Türkçe konuşmasını bilmiyor diyebilir. Yani e, bilsinler tabii. E, evet. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki tablo şu. Bizim burada önemli bir seviyemiz var. O da yüz on iki, yüz on bir, yüz on üç veya yüz on üç, yüz on bir arası bu bölge önemli. Bu bölgenin üzeri, ben şimdi bir şey çizdim buraya ama bu yüzde yüz böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Ben hayali bir şey çizdim oraya. Lütfen sanmayın ki ben bu işe manipüle edemem. Öyle bir şey yok. Ben sadece teknik konuşuyorum burada dostlar. Ben size al, sat, zengin olacağınız, uçacağınız, bilmem öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey demiyorum. Ben sadece gördüğüm şeyi sizlere dile getiriyorum. Yani böyle olur, olursa, bu önemli aşılımlar olursa nerelere niyetlenebilir gibi gibi veya e, önemli yerler altına sarkmalar olursa Düşerse nereye kadar düşebilir gibi sadece e, yorumlarımı yapıyorum o kadar arkadaşlar. Lütfen e, benim söylediğim şeylere göre yatırım yapmayın. E, burada ben e, daha önce çizdiğim bir çizgi vardı. E, yani buralara tekrar gelebilir. Hani belki e, işte yüz iki, yüz bir o seviyeleri gelmeyebilir ama hani belki yüz beş, yüz dört seviyelerine tekrar gelip böyle bir toplama mı acaba oluşacak diyorum. Bu toplamayı da burada gördüğümüz düşen e, major, minor neyse direnç çizgimizde e, görmüş olduğunuz e, red bölgelerimiz var, tamam mı? Genelde boşluk olur burada. Tamam mı? Zaten alçalan üçgen. E, alçalan üçgeni de ölçtüğün zaman arkadaşlar bam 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 bizi nereye gösteriyor? Bu bölgeye gösteriyor. Alçalan üçgende e, çalışmış, vurmuş aşağıya. Tamam, tepkisini almış. Güzel de, de bir tepki aldı esasen. E, şunu silelim. Güzel de bir tepki aldı. E, tepki aldıktan sonra nereye geldi? Bizim düşen majör direnç çizgimizi. Yani bu bölge olmasa bile bu iki çizgiden baz alarak düz bir çizgi çizseymişim, ben burada ve tabii ki buralarda direnç olarak farz düşünseymişim. Bak nasıl çalışmış bak. E, destek hadi. Tamam mı? Direnç. Doğru mu? Buraya geldiğinde yani yüz yirmi altıya ha, burası direnç oynayabilir. Neden? bir, iki, üç, dört, beş kez bu bölgenin e, ya red ya destek olarak oynayan bir bölge. Ya alıcı ya satıcı. O, o zaman ne demektir bu? Buradaki satıcılar, burada şey, buradaki alıcılar burada satıcı olarak çıkabilir karşımıza. Tamam mı? E, neticede e, <coughs> ben bir yatırımcı olarak eğer buradan aldıysam bu trendde arkadaşlar, okey, buraya, buraya yaklaştığımda derim ki e, burada dirençmiş, burada destekmiş, burada direnç, burada dirençmiş. Bir tane majör çizmiştim. O majör direncine de gelmiş. E, örtüşüyor bu direnç bandı ve bu düşen majörla. Ha, o zaman ben burada yüzde kırkını, yüzde altmışını veya satayım. Yüzde kırkını da buradan stop koyayım. E, vurursa kırarsa yukarıya e, malımı yerine koyarım bu bölgelerde belki tutunursa. Hani niye? E, burada buraya hedeflersin misal. Ama ne yaptı? Buradan red aldı. Bunun altını sarktı. Stop oldun ve iyi ki de stop olmuşsun. Niye? Burada bir tekrardan alma fırsatı verebilirdi sana. Anladın? Yani yüzde altmışını satmakla kar al yaptın. Yüzde kırkını da buradan risk aldın. Bek, e, hani zaten buralardan aldın veya şuralardan aldın. E, bunun altını vurursa stop olurum ve gene kârdayım ama risk alayım dedim. O yüzde kırkla niye? Hani bu seviyelere gelirse oradan satarım diye gibi gibi. Biraz daha kar alabilirim riskine giriyorsun. Doğru mu? E, sonuçta risk. Direnç, direnç, de, e, destek, destek, direnç. Doğru mu? Burası da direnç oynadı. E, düştüğünde de ne oldu? E, sen burada ana paran işte diyelim e, yirmi bin T L'ydi. Misal attım sana yirmi bin oldu, otuz bin. E, buraya da düştü. E, ne oldu? Sen şimdi on bin T L ekstradan paran var. E sen otuz bin de buradan toplama başladığın zaman e, lot, lotunu çoğaltıyorsun. Doğru mu? Hani işler böyle yani. Borsa bu. E, neyse. Evet. Şimdi önemli bir noktaya geldik. E ben buradan niye toplandım? E arkadaşlar yani bir yatırımcı bakıyor. E, kısa vadeci de bakar. E, yani burası destek oynamış. Burası destek oynamış. E, burası da destek oynamış. E, ben risk alabilirim belki diyor. Misal hani e, ha çalışır ha çalışmaz. Ne olur? yüz iki doksanın altını vurur. E, o zaman işler değişir. Burada direnç oynar. Gelir burası yani. doksan sekiz on. Hani bu seviye çok önemli. Bu seviyenin altına sarkmayalım. Sarkarsak o zaman alt destek bölgelerine doğru niyetlenebilir piyasa yani. O da demektir ayı devam edecek. Hani bu seviye tutmuyor da altını sarkmalar oluyorsa doksan sekizin, e, o zaman ben şu alt destekleri düşünebilirim yani. Hani e, ne olur önemli değil benim için. Ben buralardan misal attım yani. Hani siz yapın demiyorum. Ben hani mantığını anlatmaya çalışıyorum. Yani misal ben buralardan yatırım yaptım. E, buraya indi. Buradan yatırım yaptım. Bura kırıldı. Buraya geldi. Şunu silelim. Hani göremiyorsunuz belki diye. E, bura kır, burası geldi. E, tamam beklerim. Şöyle bir hareket çekerse o zaman derim ki bunun üzeri tetik çekme. Ha, buradan girmeye, buradan girmeye çalışırım. E, ne olur bu sefer buraya kadar gelir. Ha, burada da bir karar verir yani. Yani buraya da bir stop koyarsın arkadaşlar. Bakarsın misal hani ne yapıyor? E, buraya da şak diye kırarsın yukarıya zaten. Tamam, stopumu da buraya, e, stopumu da buraya yükseltirim. Tamam. Baktık e, burada affedersin. Burada da bir e, sağ, burada da bir sağ omuz oluşuyorsa, işte sol, baş, işte e, sağ omuz oluşuyorsa e, tobo diyebilirsin buna belki. E, toboyu da ölçtüğün zaman arkadaşlar yüz iki arası yüz on yedi, yüz on yedi nereye getiriyor? E, yüz otuz beş mi? Yok, yüz yirmi sekiz mi? Bakalım ölçelim arkadaşlar. Yani beş aşağı yukarı yüz otuz üç falan e, yani o seviyeleri getiriyor. Hani tobo çalışırsa, burada bir tobo oluşursa. Anladın mı demek istediğimi? Yani bu şekilde de e, bu şekilde de arkadaşlar e, değerlendirmeler yapabilirsiniz teknik analiz yaparken. Şimdilik benim e, düşüncem sanki e, yani Kozal iyi tutundu bu seviyelerde. Bakalım ne yapacak burada, dediğim gibi bir sol omuz, acaba bir sağ omuz mu oluşacak? E, burası da baş mı olacak? Hani göreceğiz. Zaman gerekiyor. Hani biraz böyle Mayıs'ın e, ikinci haftası, belki ilk haftası o tarihlerde e, bir belli olur gibi mi geliyor? E, şimdi Bu düşen majörün üzerinde temiz bir kırılım olursa e, ilk direnç oynayabilecek potansiyelde seviye yüz on yedi seksen. E tamam, oradan hani buradaki alıcı e, ya yeter ki paramı e, geri alayım deyip burada e, satıcı olarak çıkabilir karşımıza. Onun için diyorum hani burada da belki bir ufak bir toplama yaşanabilir. Buradaki e, eski alıcılar satıcılara dönüşür. Satıcıların malını buradan alıp, niye? Çünkü bu buradaki alıcı burada satmaz genelde, burada satar. E, çünkü düşünemem yani bu çıkmaz der. Onun için ben aldım düştü, aman aman paramı kurtarayım, bir iki ay oldu, ben en iyisi paramı kurtarayım deyip burada satıcı olur. Bek, yani çoğu beklemez buraları yani. Yani genelde yatırım psikolojisi öyledir. E, her neyse e, bu görüntüyle hani burada bir e, temiz bir sağ omuzda oluşursa hani güven gelebilir yatırımcılara ve e, önemli bir kırılım seviyesi yüz on, on yedi, yüz on sekiz diyelim. yüz on sekiz üzerinde hareket gelirse arkadaşlar o zaman e, beraberinde, pardon o yanlış oldu. Beraberinde güzel bir hareket belki çekebilir yukarıya doğru. E, bakalım yüz yirmi sekiz doksan, yüz otuz üç veya yüz otuz beş gibi seviyeler belki. Lütfen yanlış anlamayın. Ben hani böyle olacak diye bir şey yok. Düşen majör, evet doğru. Teknik olarak baktığın zaman böyle yorumlanabiliyor ama e, dostlar e, genelde sıfır elli fibe kadar çıkar. Hani böyle bir tepki aldığı zaman yukarı e, düşüş düşeşten e, ve trend çizgi kırılımında genelde yüz elli, e, sıfır elli fibe e, Fibonacci'ye doğru yol alır yüz yirmi sekiz doksan falan. E, ama hani garantisi yok arkadaşlar. Hani belki de böyle bu, bu bant arasında belki de yatay bir kanal çalışacak yani birkaç ay. Haziran'a belki Ağustos'a kadar bilemezsin ki. Yani hani e, ufak sarkmalarla birlikte. Anladın mı arkadaşlar? E, onun için e, garanti diye bir şey yok bu piyasada ama en azından diyebiliriz ki hani şu şu faktörleri ben e, saydım saydığım için e, yani teknik kriterler pozitif ise e, tabii hisse de yani KOZAL hani şey değil öyle e, yüksek spekülatif e, yani hiçbir iş doğru dürüst bir şey olmayan e, bir, bir, bir şey değil sonuçta, bir şirket değil sonuçta. E, M A C D'ye bakıyorsun fena değil. M A C D yani hacimsizlikten dolayı bir yataya vermiş ama e, yani bir kesişme var burada. Elbette görüyoruz o kesişmeyi. Hani biraz geç çalışıyor işte hacimsiz piyasalarda ama yukarı doğru bir hareket belki çekebilir. Çekerse hani e, <clears throat> o da dediğim gibi hani bu seviyelere acaba hani bu seviyelere doğru belki niyetlenebilir dostlar. E, R S I yani çok da şey gözükmüyor. E, ama yani burada bir pozitif uyumsuzluk var. Dediğim gibi işte hacim olmadığı için, e, hacim düşük olduğu için veya e, yani şu an indikatörler lagging. Yani lagging ne demek? Hani sürünüyor. Yani şey değiller, e, bize tam e, şey anlatamıyor e, durumu.
Şöyle desek daha mantıklı olur. Yani hacimsiz piyasalarda biraz e, dikkatli olmak lazım. Her türlü oynayabilir. Tamam. E, doksan sekiz nokta on arası sıkıntı olabilir, üzebilir sizi. Tamam. Bu seviyelere belki niyetlenebilir. Hani bilmiyorum. E, ama e, bu önemli trend kırılımı da gerçekleşirse, burada da oyalanırsa, e, misal işte yüz on ikinin, e, yüz on iki desteğe çevirirse işte bir sol omuz baş sağ omuz belki oluşabilir. Onu dikkat edin. E, ve e, yüz on yedi seksen üzeri veya yüz on sekiz üzeri e, hareketleri de arkadaşlar e, takipte olun yani. Bakalım hayırlısı. E, herkese, e, herkese iyi Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.